Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sude. <coughs> Pardon. Ee, ikinci pardonum da şöyle diyeyim, görüntü kalitesinden dolayı özür dilerim çünkü e, bu video için bayağıdır uğraşıyorum. Kendi kameramla uğraşıyorum ve kendi kameramdaki video bilgisayara aktarılmıyor. Ve ondan dolayı YouTube'da paylaşamadım. Ben de telefonla çekeyim dedim. Ve <laughs> diğer <laughs> diğer bir sorun da şöyle oldu. Normal telefonun kamerası çok iyi, normal ön kamerası, ama o da tamire gittiğinden dolayı eski telefonumla çekmek zorunda kaldım. Ee, yani böyle bir şey açıklama şeyi gördüm nedense. Ee, yani <laughs> onun dışında söyleyeceğim o konu hakkında pek bir şey yok. Ee, öncelikle gerçekten hoş geldiniz. Tekrardan ve tekrardan. Ee, bugün ne yapacağımızdan bahsetmekten önce kendimi tanıtayım. Ee, ben bir dakika. Heh. Ben Sude, soyadım Tikiz. Ee, kendimi tanıtayım tabii ilk başta. İşte dediğim gibi ben Sude, soyadım Tikiz. Ee, Sakarya'da yaşıyorum. Lise öğrencisiyim. Başka e, <laughs> başka bahsedeceğim bir şey yok. Sakarya'da yaşıyorum dediğim gibi. Yani aklıma gelen bir tanıtım cümlesi yok ama eğer e, soracağınız bir şey olursa tabii ki de yazabilirsiniz. Ee, gerçekten şu an heyecanlıyım da gerçekten bayağı onuncu çekimin geçmiştir. Ama gene geçince heyecanlanıyor. Ee, ne diyelim o zaman, neden YouTube'da neden bahsedeceğiz ondan bahsedeyim. Ben normalde Instagram'da e, nasıl diyeyim, bir Bookstagram hesabım var. Orada kitap yorumluyorum ama Instagram'da şöyle bir sıkıntı çıktı. Bende de olabilir sadece bu sıkıntı ama e, kelime sınırı var. Bir yerden sonra yazamıyorum artık. Snapchat'teki gibi ve sinirimi bozdu. İstediğim konuyu istediğim kelimelerle ifade edemiyorum. Kısaltmak zorunda kalıyorum. Yorumu ya da kısaltmak zorunda kaldığımdan dolayı yani kesiyorum. O yüzden dedim ki YouTube'a geçeyim, nasıl sınırsız <laughs> istediğim gibi bir şeyler söylerim filan dedim. O yüzden e, YouTube'a geçmeye karar verdim. Yani YouTube'da da kitap yorumlayacağız. Onun da konusunu söylemiş olayım. Ha, sadece kitap yorumlama, aklımda gezi vlogu da oluştu ama yani bilemiyorum yapabilir miyim? Yapsam bile zaten sadece Sakarya'dayım ya da İzmit'e gidiyorum. Onun dışında o kadar gittiğim bir şehir, bir de İstanbul var. Yani bu üç şehir dışında gezip gidiyorum. Yani çekebilirsem onları çekebilirim. Ama istiyorum tabii bir gezi vlogu. Ee, Ne diyebiliriz başka başka öyle bir söyleyeceğim başka bir şey yok. O zaman ne yapalım, bir an <laughs> önce e, kitabımızın yorumlamasına geçelim. Bugün yorumlayacağım kitap Kafes. E, Kafes, Josh Malerman'ın yazdığı bir kitap. Ve güzel bir kitap ama bu yorumu en sona saklayacağım. Önce konusundan bahsedeyim. E, Kafes'te şöyle bir şey başlıyor. Rusya'da bir olay patlak veriyor. Olay da şu, bir canavar var ve bu canavarı gören insan intihar ediyor. E, bu durum dünyaya hızlı bir şekilde yayılmaya başlıyor ve e, dünyada insanlar yani ikiye bölünüyor. Hani buna, bu duruma inananlar ve inanmayanlar e, olarak ikiye ayrılıyor. Olayın baş kahramanı Amerika'da olması lazım. Yani Güney Amerika'da ya da Amerika'da, işte Amerika'da yaşıyor. E, ve bir e, kız kardeşi var, yani Mallory ve Shannon. Mallory asıl karakter. E, Mallory inanmayanlar içerisindeyken Shannon inananlar tarafında. Ama bir gün Mallory de inanıyor. O gün de şey işte yani artık anne ve babasına haber alamamaya başlıyor. E, ondan sonra bir de e, Mallory'nin şöyle bir durumu var. Hamile. E, hamile olduğundan dolayı galiba <laughs> hormonları ya da içgüdüsel işte inanmaya başlıyor bu duruma. E, inanmaya başlayınca bir gün televizyonda bir haber görüyor. O haberi Shannon'a bildirmek amacıyla işte Shannon'a bağırıyor. Yani Shannon, Shannon diye sesleniyor ama evin içinde yani geri bir tepki, geri bir ses duyamıyor. Onun üzerine evine, eve böyle geziyor, şey yaparken Shannon'u banyoda ölü bir şekilde buluyor. Kardeşinin ölümünden dolayı Mallory de o evde duramıyor fazla ve önceki günlerde gördüğü bir sığınak evine gidiyor. Ee, o sığınak evinde de ilk başta Mallory'yi alıp almamakta tereddüt ediyorlar. Çünkü Mallory hem artı bir kişi olarak eve geliyor hem de hamile. Bu ikisi sıkıntı oluşturacak şeylerden. Çünkü insanlar stok yapmış. Çünkü dışarı çıkarlarsa e, canavarı göreceklerinden dolayı korkuyorlar. Stok yapmışlar eve. Stoğun Mallory'den dolayı daha çabuk biteceğini düşünüyorlar. Ama e, Tom olması lazım. Tom eve alıyor Mallory'yi. E, Mallory'den sonra eve iki kişi daha geliyor. Bunlardan bir tanesi kız hamile. Olimpa adında. Diğeri de benim avukat <laughs> tipli dediğim birisi. Bu geliyor eve e, ve diyor ki işte bu adam garip şeyler anlatıyor. Önce başka bir sığınak evinden gelmiş birisi. İşte garip şeyler anlatıyor işte. Bir adam vardı, o böyle düşünüyordu, o böyle yapıyordu falan diye anlatıyor. Mallory gitgide şüpheleniyor bundan. Acaba e, yani başka birini kendi olarak mı anlatıyor diye şüpheleniyor. Ve bir gün adamın adam bir tane çantayla gelmiş. İçinde belgeler var. O e, nasıl diyeyim, çantayı karıştırmaya karar veriyor. Ve karıştırıyor.
Ee, karıştırdıktan sonra da aslında gel- düşündüğünü şey yapıyor ve adamın e, aslında yani anlattığı kişinin kendisi olduğunu varsayıyor. Ondan sonraki gün herkes uyanınca her durumu açıklıyor ve adamın oy birliğiyle evden gitmesini sağlıyor. İlk başta kendini suçlu gibi hisseder gibi oluyor. <laughs> Sonrasında geçiyor o duygu. Ee, ondan sonra önemli bir olay aklımda yok. Yani. Ha bir şey yapıyorlar. Yani o adamdan sonra olabilir. Tom'la ee, nasıl diyeyim? Tom'la bir arkadaşı e, iki köpek şöyle düşünüyorlar. Acaba hani biz görüyoruz, kendimizi öldürüyoruz. Hayvanlarda da mı aynı şekilde işliyor bu durum? Yani hayvanlar da görünce kendilerini öldürüyorlar mı, çıldırıyorlar mı diyor. Ee, evin bir tane köpeği olan onunla çıkmaya karar veriyorlar ama köpeğin sahibi onaylamıyor. Köpeği çok sevdiğinden dolayı. Çünkü ellerinde kesin bir konu, e, kanıt yok. Yani köpeklere böyle bir şey olmayacak diye yok. O yüzden e, yapmak istemiyorlar. E, ama gene de alıyorlar, diyorlar ki eğer on iki saat içerisinde dönmezsek, ay pardon, on iki ya da yirmi dört saat içerisinde dönmezsek e, bizden umudu kesin diyorlar. İki köpekle beraber bütün evleri dolaşacaklar, işte bir şeyler bakacaklar. İşe yarayacak bir şeyler bulmaya çalışıyorlar. Ee, ilk başta olmuyor. Ay olmuyor dedim yani gel- gelmiyorlar. Ee, tam umudu kestiklerinde işte geliyorlar. Ondan sonra öyle aklımda kalan bir bir gece hani dediğim gibi Olimpa ve Mallory var evde hamile olarak. Bu ikisinin birden sancısı tutuyor. Ee, aynı gece işte evin çatısına çıkartıyorlar. Orada doğum yaptırırken e, evde bir kargaşa oluyor. Canavar geliyor, hatırladığım kadarıyla canavar geliyor. İşte ölüyorlar falan. Oli, e, Mallory Olimpa'ya bakma gibilerinden bir şey diyor. Tam, tam o kısmı hatırlamıyorum ama doğum sahnesini hatırlıyorum. Ve e, evdeki herkes ölüyor. Olimpa da dahil ama bebekler doğuyor. Yani Olimpa'nın bebeği de doğuyor. Mallory'nin bebeği de doğuyor. Olimpa'nın bebeği öldükten, ay doğduktan sonra ölüyor Olimpa. Ee, bu durumda şey yaparak Olimpa iki bebeği de alıyor. İşte evin dışına çıkmaya çalışırken bir telefon geliyor ve başka bir sığınak evinden aranıyor. Ee, Mallory işte orada kaç kişisiniz falan böyle sorular sorarken e, hani seksen kişiyiz diyorlar. Sizin gelmenizi bekliyoruz diyorlar. Onun dışında e, Olimpa'da düşüneceğiz diyor. Ay pardon, Olimpa demişim. Mallory düşüneceğim diyor. E, kitap şöyle. Bir bölümde geçmiş bölümden anlatırken diğer bölümde e, şimdiki zamandan anlatılıyor. Ve e, Bu bölümde de işte düşüneceğim dedikten sonra e, yani şuraya kadar, bu, buraya kadar anlattığım şey e, geçmişten de şimdiki zamanda ise Mallory çocukları aldıktan sonranın dört sene sonrasını anlatan bir <laughs> şimdiki zaman. E, o şimdiki zamanda ise işte e, Mallory artık karar vermiş, o sığınak evine gidecek. Onun sığınak evine giderkenki zamanını anlatıyor. İşte evden nehire inişi, nehirden kayığa binişi, kayıktan nehire giderkenki yaşanılanlar ve sığınak evine varışı. En sonunda sığınak evine varıyor yani <laughs> spoiler veriyorum. Belki bayağı verdim ama e, işte sığınak evine gidiyor ve e, en sonunda işte onu karşılıyorlar falan, açıklıyorlar. Biz e, çocukların gözlerini alıyorduk canavarlardan ötürü falan. Olimpa kor- ay Mallory korkuyor. İşte şey e, ne onun adı? Böyle bir geri çekiliyor ama merak etmeyin yapmayacağız bu çocukları diyor. Sonra görevlerden biri işte çocukların adını soruyor. Burası çok <laughs> hoşuma gitti. Normalde Mallory çocuklara e, <laughs> cinsiyetleri şöyle kız ve erkek öyle sesleniyor. Yani cinsiyetleriyle sesleniyor. Kız olana kız diye sesleniyor. Erkek olana erkek. Normal bir şey. Ee, o anda karar veriyor. İşte kız olan diyor Olimpa annesinin adı. Erkek olan da Tom. Tom da e, Mallory'nin o önceki sığınak evinde en yakın olduğu, hatta onu kabul eden kişinin adı, erkek bu. Yani yakın olduk, yakın olduğu kişinin adını veriyor çocuğa. Bu çok hoşuma gitti. Yorumlamasına geçecek olursam ilk başta kapaktan başlamak istiyorum. Ha dur, ilk başta puanlamamı vereyim. Ee, <laughs> sonra yorumu. Puanım onda on bence. Kapağına geçeyim. Kapağı muhteşem. Ee, ciltli bir kapak mı diyebiliriz? Evet, ciltli kapak ama cildi diğerlerinden farklı olarak e, karton mu diyebiliriz? Kartonun daha böyle bir, nasıl diyeyim, kalın halim diyebiliriz. Öyle bir e, nasıl diyeyim, kapak. Kapağın içi beyaz, üzerine siyah, dışı siyah üzerine beyaz. Gerçekten çok güzel. Zaten İthaki Yayınları'nın nasıl diyeyim kapaklarını beğeniyorum. İthaki Yayınları var. Artemis, yani böyle birçok yayın evi kapak konusunda çok sev- seviyorum yani. Ee, dediğim gibi kapaklar muhteşem. Ee, başka yani kapaklı diyeceğim bu kadar muhteşem, başka bir şey diyemem çünkü. Keşke yani bir trendeki kızın kapağı da böyle galiba. Onun dışında pek hatırlamıyorum kapağı böyle olan. Ama genel olarak İthaki kapaklarını güzel yapıyor.
Ee, normal yorumlamaya geçecek olursam çok güzel. Ee, gizem, gizemi çok güzel kuruyor. Yani bazı kitaplar gizemi sona kadar kuruyor, sonra birden çözünce mahvoluyor. Ama bu gizemi baştan sona koruyor ve çözdürmüyor <laughs> da sinir bozuyor ama çok güzel. Benim aklımda şu soru kaldı. Bir hikaye vardır, belki bilirsiniz. Adam normal e, ısı sıcaklığında bir oda. Yani dondurucu aslında ama normal hani insan ölmeyeceği türden bir şey değil, yani seviye değil sıcaklık. Ve e, adama dondurucu bozuldu diye bir şaka yapıyorlar galiba. Adam hani öleceğim, donarak öleceğim diye diye en sonunda ölüyor ama o da hani normal sıcaklıkta. Ben de şöyle düşündüm. Bu insanlara böyle bir şey yapmışlar ve bu, bu insanlar hani cana dışarı çıkarsam öleceğim, öleceğim diye diye hani psikolojinin baskısıyla ölüyorlar sanıyordum ki bu hani demiştim ya avukat görünümlü adam diye. Onun da bir lafı var. İnsanoğlu aslında korktuğu yaratığın ta kendisidir diye bir lafı var. Yani bu da <laughs> bence biraz şey yapıyor çünkü korktukları yaratığı görüyorlar ve ölüyorlar. Bence psikolojik baskıyla diye şey yapıyordum ama doğum sahnesinde bir canavar gel, ge- geliyor filan. Hani ölüm sahnesi var. Yani e, ölüm sahnesi derken hani bilmiyorum, çok gizemli dediğim gibi baştan sona koruyor gizemi. O yüzden akıl karıştırıyor yani ve bilmiyorum sinir <laughs> oldum. E, bence filmi olması gereken bir kitap. Hani çünkü bazı şey, gereksiz demeyeyim de yani kötü kitapların filmi yapılmışken bunun filmi yapılmazsa eğer hani olay <laughs> çıkartırım değil de gene de bilmiyorum kötü olur bence. Yani ha filmi olursa da daha kötü olmasın lütfen. Ee, onun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok yani Kafes hakkında. Normalde Bookstagram'da ilk yorumladığım kitap mı? Ya ilk ya da ikinci yorumladığım kitap da zaten Kafes'ti. O yüzden bunu bir daha yorumlamak istedim. O kadar <laughs> etkisinde kaldım. Yani başka diyeceğimiz kitapla ilgili bir şey yok. Bir sonraki kitap büyük ihtimal ya Instagram'da yorumladığım bir tane kitap olur. Yani böyle yorumlamak istediğim ama Instagram'daki kelime sınırından dolayı yorumlayamadığım bir kitap olabilir. Ya da başka bir kitap olabilir. Onun dışında hani başka söyleyeceğimiz bir şey yok. İnşallah ikinci bir şey çıkar buna benzer Josh Malerman'dan. Ee, ne diyebilirim bundan sonra? Yani bu süreye kadar gelebildiyseniz gene teşekkür ederim. Çünkü e, bu benim ilk videomdu. Eksiklikler illa olacak ki belli oluyor zaten kameradan dolayı. Hani o zaten <laughs> üzüldüğüm bir olay oldu çünkü hani normal fotoğraf makinesi diyeyim, kamera demiyorum ama video özelliği gerçekten çok güzel. Hani böyle bir film çekiyormuş gibi güzeldi. Onun bilgisayara aktarılmaması daha kötü oldu bence. Keşke Ee, bilgisayara yollayabilseydim. <laughs> İçimde kaldı. Gerçekten içimde kaldı. Ee, ama olsun. Şey yapacağım. Diğer eksikliğim bence arka plan. Diğer booktuberlar diyelim. Ee, onlarda böyle bir kitaplık oluyor ama benim kitaplığım yok. Kitaplarım bir yerde duruyor. Yani nerede durdukları belli değil. Ayrı bir, yani iki tane kitaplığım var. İkisi de karşı karşıya ve küçükler. O yüzden tam e, arka planım güzel olmayabilir. Ha, inşallah ben de öyle bir kitaplık bir arka planı yapabilirim. <laughs> Çok istiyorum. Onun dışında söyleyeceğimiz başka bir şey var mı? Yok. Ee, dediğim gibi buraya kadar gelebildiyseniz çok teşekkür ederim gene de. Ee, yorum, her türlü yorumunuzu açığımdır. Yani eksikliklerimi dışarıdan izleyerek daha iyi görebilirim. Yani dışarıdan izleyerek, dışarıdan gör, gören kişi belirtirse daha iyi görebilirim eksikliğimi. Onu belirtirseniz çok güzel olur. Ee, <laughs> onun dışında e, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi de unutmayın. Yani her ikisine ne like'a da dislike'a da her türlü e, okey <laughs> diyebilirim. Başka abone olmayı istiyorsanız lütfen olun. Ee, ve onun dışında dediğim gibi yorumunuzu, like'ınızı, dislike'ınızı, abone olmanızı unutmayın. Ee, tekrardan teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.